Buyurun, buyurun, hoş geldiniz.
Bilal'im ya. Vallahi iyi yaptınız. Görüşemiyoruz ya. Vallahi özledik oğlum ya.
Alt katta oturuyoruz. İşten güçten vakit bulup bir türlü bir araya gelemiyoruz ya Şevket abi. Vallahi ayıp bize be. Yazıklar olsun ya bize. İnsan mıyız biz? Hayvanız hayvan. Ya bu karaktersizlik ya. Ben bizim var ya ta...
Hop hop. Oğlum sakin ol. Niye o kadar abarttın ya yani?
Haydi çocuklar siz içeri geçin dersinizi çalışın. Bence bizim yanımızda durmayın.
Of anne ya of.
Hadi, hadi gidin bakayım hadi. Hadi gidin bakayım bilgisayara falan da sakın bakmayın. Vallahi gelip kontrol edeceğim ha. Tamam anne.
Ay kızım ne olur sen çok konuşma.
Tamam baba.
Sesi, sesi rahatsız ediyor.
Buyurun, buyurun, buyurun oturun. Ay Sinem, bilgisayara takılmayın gelip bakacağım dedin ya. Kız onu ne iyi söyledi. Vallahi. Hayır çünkü derslerini çalışmıyorlar. Sonra hocalar bize fırça atıyor ya. Hafta sonunda veli toplantısı varmış Bilal abi.
Coşkun niye?
Var var.
<laughs> Öyle yani hep beraber haberdar olalım.
He.
Var var bizim haberimiz var. Mehtap bana söyledi. Hayır gidiyorsun o veli toplantısına gene bin ton şikayet dinle gel yani. Vallahi en sevmediğim şey ne biliyor musunuz? O saniyenin oğlunun notlarıyla hava atması. Aa, vallahi bir gün çıldıracağım ha.
Kız Sinem, çocukların ödevlerini de kendileri yapıyormuş ya. Öğretmeni dedi Şevket.
Ya ne kadar ayıp ya. Ne kadar ayıp ya. Bu çocuk ne öğrenecek ya? Nasıl öğrenecek soruyorum. Benimkisi tatlı bir merak soruyorum. Bu çocuk nasıl öğrenecek ya?
Ya bunlar insan değil Şevket abi. Yemin et, ya sen çocuğuna bunu nasıl yapabilirsin ya? Bu çocuk hayatta nasıl başarılı olacak? Sen hep bu çocuğun yanında mı olacaksın? Böyle ana baba olmaz olsun ya. Ya bunlar Allah'ından bulsun. Tüh ulan size!
Bilal oğlum, iş yerinde problem mi var? Sen niye böyle acayip acayip yükseliyorsun ya?
Ya abi ben buna dayanamıyorum ya. Vallahi ben buna da... Benim hassas noktam da bu işte. Herkesin bir hassas noktası var. Çok doluyum ya.
Ay, ya haklı.
Çok doluyum.
Sen şimdi al o çocuğunu, cami avlusuna bırak daha iyi yani. Hayır emeklemeden koş diyorsun çocuğa. Nasıl anne, nasıl baba bunlar ya?
Koşar mı?
Tabii canım, şimdi bize de ebeveynler olarak bazı görevler düşüyor. Nedir mesela? Çocuklarımıza yardımcı olmak. Ne bileyim, elbette bir yol gösterme olacak. Mesela çocukların zor soruları olabilir. O zaman elbette ki yardım
Aman Şevket abi bak. Sen yapma bari sakın.
etmemeliyiz.
Yardım asla. Ama çocuk tıkalınca böyle bir yol gösterme
Abi bak kalbini kırarım ha. Şevket abi sakın. Hassasım.
çabasına bile girmemek lazım. Bırak kendi çözsün çocuk değil mi? Bana ne?
Aman Şevket abi aman yaman Şevket abi yaman.
Baba, hadi gelmiyor musun? Hani ödevime yap.
Lan oğlum sus git buradan çabuk. <laughs> Çabuk hadi dışarı çık bir an. Ne saygısız bir çocuksun burada sohbet edelim lafı bölüyorsun ya Bahadır.
Ama baba ödev.
Lan oğlum git buradan. Seni duymak istemiyorum. Seni duymak istemiyorum.
Aman abi.
Ya baba ne oluyor? Hep ödevlerime yardım ederdin. Şimdi niye etmiyorsun ya?
Abi.
Ne lan abi abi? Yapıyorum işte çocuğumun ödevini yapıyorum işte. Akşam akşam ya terden bulaşık süngerine döndüm ya.
Aa, aa, Aysel, bu size hiç yakışmadı.
Yok yok Sinem. Yok yok öyle değil. Yok şey, e, ya bizim çocuk biraz baskıya gelemiyor. Vallahi anlama problemi var. <laughs> E, dikkatini toplayamıyor, odaklanamıyor, konsantrasyon sıfır, sayısalı zayıf, sözelde kapasitesi yetmiyor. Bizim çocuk bildiğin angutmuş ya Şevket.
Çocuklar zekalarını annelerinden alıyorlarmış.
Baba!
Kızım konuşma.
Hangi yardıma gelecektin?
Yardım mı ne yardımı?
İlk yardımı. Ee, a, a, ben bunu e, ehliyet kursuna yazdırdım. Direksiyonu iyi de ilk yardımı zayıf, ne yapacaksın?
Ya ne ehliyeti be? Ödevlerime yardım edecektin ya.
Konuşma.
Ya sen burada bizi sabahtan beri esir aldın, baskı kurdun demediğini bırakmadın. Çocuğun ödevini mi yapıyorsun ya?
Şimdi abi.
Ne lan karabasan gibi çöktün üstüme ya? Meğersem aynı altı orada yiyormuş bak.
Aferin.
Hiç yakışmadı Sinem.
Hı.
Tamam canım Allah'ına. Neyse ne, hadi herkes, hadi gel bakayım çocuklar, siz kendi ödevinizi kendiniz yapın ya. Yardım yardım yoksa hadi bakayım, hadi odalara.
Hadi.
Tamam.
Ya niye? Ne var çocuklarınızın ödevine yardım etseniz? Ne güzel bize yardımcı oluyorsunuz işte ya.
Evet ben de aynı şeyi düşünüyorum. Bak misal benim resmim o kadar kötü ki anlatamam size. Geçen gün öğretmen ödev vermiş, benim resim ödevimi babam yaptı. doksan beş aldım.
Evet, ben de öyle. Benim ödevimi de babam yaptı. Babam yapmasaydı ben hayatta altmış alamazdım.
Alamazdı. Biz niye altmış aldık lan? Niye altmış oğlum?
Baba, hoca o bacadan çıkan dumanı hiç beğenmedi.
Oğlum duman değildi ki o. Dağların arasından akan nehirdi. Duman mavi mi olur? Bu resimci bana taktı ya.
Hayır, ben onu çizdim.
Yok ya. Şevket abi çok üzülme, boş ver, sinirlenme. Yani herkesin resmi benim kocam gibi çok iyi olacak diye bir şart yok. Yani benim kocam natürmort çalışır. Ay o renklerin bütün tonlarına hakim. Niye? Çünkü doğal yetenek.
Canım şimdi herkesin içinde de bana böyle şeyler söyleme. Beni bilen bilir yoksa. O beş puan nereden kırdı acaba? doksan beş almışız ya. Perspektifte mi sorun var ki?
<laughs> Olsun baba, üzülme ya. Onu bulamayanlar da var.
Ay be!
Ne ya?
Ne yani öyle resim yapmayla sınıf geçilseydi oha!
Resim yapmayla sınıf geçilseydi o.
Benim babam bir kere en süpersonik olduğu konu coğrafya. İstese şu soruyu şap diye çözer.
Benim bir kere en süpersonik olduğum konu coğrafya. Ben istesem o soruyu şak diye çözerim. Sor.
Soruyorum baba. Akarsuların taşıyıp yığdıkları balçık, kil, V B nokta, çok ince taneli şeylerin kum ve çakıllığa karışmasıyla oluşan birikintiye ne denir?
Birikinti denir.
Şıklarda yok baba.
Allah Allah ya, biliyordum da. Neydi ya şey... E, e, moloz var mı?
Aa.
Alüvyon.
Ha, alıyor mu bakayım? Şıklar. Lan var! Var! Nasıl bildin kız? <laughs> Şşş! Gözüme bir güzel görüktün ha. Bu gece seninle özel olarak alüvyonlar hakkında konuşmak isterim. Ne oldu, ne oldu? Cevabı alnınızın ortasına şak diye çaktık mı?
Ha, ne oldu? Mehtap, bizimkileri gördün mü?
Ne oldu? Gördüm, ne oldu? Senin baban onu yaptıysa benim babamın nasıl...
Allah etmesin hakikaten böyle çocuk. <laughs>
Peki yani bir bakar mısınız? Sırf ses mi?
Ben görüntüyü zaten sildim de sesi silemiyorum.
O tarafa hiç bakmıyorsun oynarken.
Zurna gibi çıkıyor sesi ya.
Sen, sen yanında...
Hiç bakmıyor yüzüm.
Vallahi konuşurken ağzına para sıkıştırasım geliyor ya.
Sen, sen yanında olduğun için şanslısın. Şevket ne yapsın? Karşıdan bakıyor.
Yok ben alıştım buradan. <laughs>
İyi artık az bir şey kaldı. Devam edelim. Ne yapalım?
Ne oldu Mehtap? Gördün mü bizimkileri? Şov yaptılar, şov.
Ha, gördüm gördüm, ne olacak? Sen bir kere öyle diyorsa benim babamın da...
Kızım acık kız.
Sinirlerim bozuldu. Benim babamın da en süpersonik olduğu konu matematik.
Tabii canım. Herkesler bilir benim kocamın matematikte çok iyi olduğumu.
Teveccühünüz. Ee, ver bakayım ne diyormuş soru, bir okuyalım önce. Ve cevabını verelim.
Hadi.
Bu soru.
Komple mi?
Yok bu bu bu. Şu kadarı.
Cemalettin herhangi dört rakamı silinip kalan iki rakamı sağdan sola doğru aynı sırada yazıldığında üç basamaklı ve altı ile tam bölünebilen bir sayı belirten yedi basamaklı doğal sayıların her birini kağıda yazıyor. Daha sonra bu kağıtların tümünü bir torbaya atıyor ve babasına bu torbadan rastgele bir kağıt çektiriyor. Buna göre Cemalettin'in babasının torbadan çektiği kağıttaki dört basamaklı doğal sayının aynı olma olasılığı kaçtır? Evin yansın Cemalettin. Ocağın sönsün Cemalettin. Hayır, babası da demiyor ki Cemalettin, Cemalettin. Sen neyin peşindesin? Al kızım. Al bunu götür, hocana ver, bu soru yanlış. Hatalı soru ya bu.
Bilal ne oldu lan? <laughs> Sıkışınca soru hatalı. Nesi var? Taş gibi soru. Ama biraz e, zeka istiyor. <laughs> Yok mu oğlum başka soru? Sor. I Q fışkırıyor, I Q. <laughs> Ben bilemezsem anan bilir. Sor.
Haydi sor.
Bende de aynı soru var baba.
Oğlum sor, yanlış duymuyor musun? Aynı soruyu niye getiriyorsun bana? Bilal amcan söyledi, soru hatalı. Varsa başka soru onu sor. Benim zekamı boşa fışkırtma ya.
Var baba. Senin en birinci olduğun konu kimya.
Ha, kimya kolay. Kimya, kimya. <laughs> Güldürürken düşündürüyorum.
Ama
Kimya, kim? Ver bakayım soruyu oğlum.
biz buna maruz kalıyoruz ya.
Ver.
Tadımız kaçtı.
Periyodik sistemin sağ tarafında yer alan son katmanında beş, altı veya yedi elektron bulunan, elektriği ve ısıyı iyi iletmeyen mat görünümlü elementlere verilen isim nedir? Mat görünümlü, ısıyı iletmeyen.
Alivyon.
Hanım tadında bırakalım. Mat görünümlü diyor. Isıyı diyor iletmeyen element diyor. Nubuk! Nubuk! Nubuk mattır, ısıyı da iletmez.
Kahretsin, çok zekiler.
Mehtap, ne oldu? Mosmor oldun mu? Ne oldu?
Nerede? Hiç de bile olmadım, hiç de mosmor olmadım, hiç de bir şey olmadım.
E sus! Şeytan!
Sen de öyle dur. Kızın üstüne yürüdü adam.
Beynim hareket edemiyor ki kızım. Sesin buradan giriyor, tahribat veriyor, buradan böyle çıkıyor. G üç mermisi gibi ya. Konuş yavrum, yapacak bir şey yok.
Yok. Ha, hiç de bilem, hiç de bilem.
Ne oldu? Ha?
Ne, ne, ne oldu? Hiç de ben olmadım bir kere. Hiç de bir şey olmadı bana, tamam mı? Hep sizin aile sözelciyse, yok sayısalcıysa.
Kelimelerini idareli kullan kızım. Bazı yerleri kes.
Tamam. Sizin aile eğer sayısalcıysa bizim aile de sözelci.
Ha tamam yavrum. Ver, söz, aç, aç sözel, sözel.
Aç sözelin kızım.
Bakacağım, dur dur.
Sözeli ver. Ver bakayım ne diyor?
Sözelini aç.
Ne diyor? Bu ne?
Ee, bu soru bu bu.
Ha tamam. Ne soruyor? Bakayım. Roma'yı kim yakmıştır?
Totti! Geçen maç doksan artı üçte penaltı kaçırdı, yaktı Roma'yı.
Vallahi bildi lan.
Ya onu demiyor ya. Hayır şey diyor. Tarih sorusu ya. Şehri diyor. Tarih gerçek Roma'yı soruyor. Ya dur. Roma'yı kim yakmıştır?
Roma ne ya?
Ha? Yaz kızım. İmparator Neon. Hatta öyle bir ışık çıkmıştır ki o yangında. Öyle bir alev almış o. Neon ışıkların ismi de oradan gelir, İmparator Neon'dan.
Neondu Şevket abi. Kurudun kaldın öyle. Aslan karım benim, aslan. Muah, muah. Apartmanın girişine neon tabeladan adını yazdıracağım senin. Bollum.
Sor oğlum sor. Yok mu başka soru? Bana soru ver oğlum gel. Soru ver bana. Yok mu başka soru?
Var baba ama bu sefer biraz zor, mantık sorusu.
Mantık. Tam benim sorum. Mantık dedim mi orada duracaksın. Dur hop geri çekil. Ben de sor.
Şu en alttaki.
<clears throat> Ahmet'in oğlu benim oğlumun babasıdır diyen bir adam Ahmet'in nesidir? Çok kolay bir soru bu. Ee, şimdi Ahmet'in <clears throat> babası e, benim oğlumsa sen e, benim babamsın. E, ben senin oğlum, sen oğlum benim e, babam. Oğlum, e, sen eğer benim babamsan ben Ahmet olarak amcam olabilir. Bıyıkların keserse eltim oldu. Sen benim eltim. Sen benim kayınçom olursan belki dedelerimiz kardeşti kim bilir. Onunla ilgili bir şey. Ben sorunun içinde kayboldum. Beni bu sorudan çıkartın. Beni bu sorudan çıkartın.
Baba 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 bu soruyu bilmemiz lazım, tamam mı? Bu soruyu bilirsek en birinci biz olacağız babacığım, lütfen, tamam mı? Bak bizim Tamam mı babacığım?
Bulacağız, bulacağız. Tamam, tamam. Biz de sorun. Tamam. Şimdi Ahmet'in oğlu, bak sen Ahmet'sin. Sen Ahmet'sin, sen onun oğlusun.
Oğluyum ben.
Ee, ben Ahmet'in oğlunun babasıysam, sen bunu bilip de susuyorsan ben bunu senin yanına bırakmam. Bırakmam. Bu nasıl bir aile? Bu nasıl bir entrika? Oyun içinde oyun. Ben bunu kaldıramam.
Sinem tamam lütfen.
Sinem dur dur. Dur dur Sinem, olay çıkarmaya gerek yok. Sonra bende. Tamam. Ee, şimdi Ahmet'in oğlu benim oğlumun babasıysa bu durumda o onun oğlu oluyor.
Tamam haydi.
He. Bunu diyen adamsa Ahmet'in...
Çok güzel. Evet devam et. Çok güzel.
Arifyon!
Tamam.
Kız ilk maçta gol atıp sezon boyu yatan golcü gibisin ya.
Sorun yok, sorun yok, tamam. Ee, ben bu işi çözüyorum. Ee, evet, bence önemli olan burada Ahmet. Önce Ahmet'i bulmalıyız. Bu Ahmet kimdir, nerelidir? Bunun babasıyla problemi ne? Bunlar önemli, evet. Sinem, e, sen ben ol.
Tamam.
E, Abu Kırlent Ahmet olsun.
Tamam.
E, kızım sen de kendin ol. Kendini bil. Ders içinde ders veriyorum. Evet, e, ne yapacağız şimdi? Sen bensin.
Evet.
Bu kırlent Ahmet'se. Şimdi bu kırlenti o öbür tarafa geçir. Ne oldu?
Heh, Ahmet.
Kırlent öbür tarafa geçmiş oldu. Evet, e, kızım sen kimdin? Onun kardeşiydin. Kırlenti buraya alabilir miyim?
Kırlenti vuruyor. Ahmet.
Evet, ne oldu? Ahmet Kırlent bu tarafa geçmiş oldu. Süper. Ulan sen kimsin lan? Oğlum bak senin ümüğünü sıkarım lan. Kimsin lan? Bize söyle lan.
Tamam Bilal. Bilal sakin ol. Kontrolünü kaybetme. Onun da istedi. Benim de gücümü ele aldı.
Tamam.
Benim de gücümü Ahmet.
Abi.
Ahmet.
Şevket abi tamam.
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 Tamam sakin ol.
Tamam.
Güçlerimizi birleştirelim, bu soruyu beraber çözelim.
Tamam. Beraberiz. Hep beraber. O zaman ee, bir dakika. Sen Ahmet'sin.
Ben Ahmet.
Ben benim oğlumun babasıyım.
Ve ben de Ahmet'in oğlu.
O zaman bunu söyleyen kişi Ahmet'in
Oğlu! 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 Lan bizden kaçar mı be? Lan bize soru ver. Soru sor. Bize soru sor. Yeni soru ver oğlum.
Ver lan! Yaprak test, maprak test bir şey yok mu oğlum? Boşluk doldurmaca. Bak elim ayağım titriyor. Çabuk ver.
Yok baba, ödev bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Nasıl?
Nasıl bitti? Ne demek bitti lan?
Yok.
<laughs> Yani ödev hiç biter mi? Ne demek bitti? <laughs> O zaman...
Anne beni korkutuyorsun. Bitti ödev bitti.
Korkma. Yarınki dersine çalışalım. Mesela yarın ne İlk ders?
Yarın ilk ders beden.
Süper hanım. Parendeye geç. Gel. Taklak atıyoruz. Bir, iki, üç. Taklak.
Takla!
Üç, taklak.
Takla!
Hanım, biz de kule mi yapsak gel kızım?
La la la! Sakatlık çıkarma Allah sesi. Biz de dakla yapalım. Hadi dakla dakla.
Dakla mı?
Beden de yapalım. Bir, iki, üç, dakla!
Ben de yedim. Dakla bana kaldı galiba. Haydi bakalım.
Ya Bahadır bunlar çok zor. Bütün ödevleri yaptırdık yine ya.
Evet, artık rahat rahat bilgisayar takılabiliriz. Ben bu gazla babama askerliğimi bile yaptırırım. Çak!